Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Roblox oynayacağız. Arkadaşlar bu arada saçlarımı birazcık kısalttım. Güzel olmuş mu yazın. Yorumlar açıksa yazın. Ve arkadaşlar ben 30 Ağustos özel bir kostüm yaptım Roblox'ta. Onu size bu bölümde göstermeyeceğim. O zaman şuradan bir karakter seçelim. Spiderman. Aa. Oo, kanka. Sen şöyle bir don. Ah tamam. Abilere selam. Çatışmaya devam. Aga ben ne yaptım? Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Aga. Arkadaşlar bu arada burada DC karakterleri var. Ondan sonra Marvel karakterleri var. Bir de Avengers. Oğlum kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar şimdi bir de şöyle Iron Man'i seçtim. Oo, şu görüntü çok iyi abi ya. Bu arada arkadaşlar bu bölüm 2. Videonun başında bilmiyorum söyledim. Arkadaşlar burada muhteşem bir haberim var. Toz Koparan İskender izliyor musunuz? Toz Koparan İskender izlerseniz bugün fragman gelecek mi? Çünkü ben bir tane adam söylemişti. Bugün gelecek demişti. Yani o kanalın adı da Toz Koparan İskender incelemedi. Ama bakın Spider-Man Iron Man'in şöyle bir tane özelliği var. Abi arkadaşlar bir de arkadaşlar 30 Ağustos özel yeni ya Ekim ayında artık başlayacağız. Başlayacağım Brawl Stars TikTok videolarına. Brawl Stars TikTok videoları 15. bölüm. Arkadaşlar bir de Bahadır bu bölümde Bahadır gelmiyordu. Bir buçuk aydır ne gelmiyor. 2 ay olmuştu hatta. Şu Özgürlük Kulesi'ne gideceğim. Manita mı kalsın, suç mı lazım? Anasının kuzuları bir yolunu alsın. O bana bir gelsin. Aga. Arkadaşlar sizce şey yapalım mı? Yeni bir seri başlatacağım. Yarın mı atsam? Yine bu da yeni süper kahramanlarla alakalı. Abi de arkadaşlar bu oyuna yeni iki tane karakter geldi. Superman bir tane daha karakter geldi. O zaman onları bir deneyelim mi? Hadi deneyelim.
İşte hazır. Böyle oğlum nereden uçuluyor lan? Şu an nasıl? Evet bakın Superman şöyle elini şey yapıyor. Hani yok mu böyle filmde de şöyle yapıyordu. Elini uzatıyordu. Böyle. Aa, oğlum bu kamera ne oluyor ya? Donuk durdu. Donuyor ki de bir. Arkadaşlar belki o yeni seriye başlamayız. Bilmiyorum. Belki başlarız. Ama sürpriz olabilir. Sürpriz de olabilir. Dur ben şunu bir yapayım. Şimdi yok edeyim. Aç. Ah tamam açıldı. Aga Superman'e düştüm. Düştüm. Abi arkadaşlar bunlar üfleyince şey oluyor. Uçuyor böyle. O bak gözlerimden. O lazer lazer. Gebert. Aga şunu bir gebert. Arkadaşlar burada sizin. Oh, hayır, uç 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 uç. Şunu bir uçur. Oğlum, o nasıl? Nasıl? Arkadaşlar şu var. Bir tane de bu var. Arayalım şey yok. Şey yok. Bu bakın bunu hızlı koşması şu mu abi, baksana şöyle bir tane hareketi var. Köpek gibi. Wow, wow, wow. Her, her, her. Oğlum flash flash flash. Oğlum bakın bir de arkadaşlar bunun ışınlanma özelliği var. Mesela ben şu binaya bastım, bakın binanın dibindeyim. Yani bunda bir süresi var. Mesela şu çalının yanına bastım, çalının dibindeyim. Yola bastım, yoldayım. Buraya bastım, buradayım. Buraya bastım, buradayım. Buraya, burada, burada. Ha. Evet. Bir de şu. Wow. Oğlum bunun bir tane yumruk özelliği var. Dördüncüsü gözükmüyor. Aa yine ama. Yine mi başladı şu şey yapmaya? Arkadaşlar ikide bir donuyor kamera, kusura bakmayın. Birazcık arızalı. Eğer bir kere daha olursa. Aa, oldu bile. Yine oldu. <laughs> Arkadaşlar dur, bu olmayacak gibi. O yüzden hayır. Aga. Evet yine yaptım yaptım yaptım. O evet şu Kaptan Amerika aga muhteşem bir karakter. Ben arkadaşlar video dışında oynayacağım. Çok çok bağımlılık yapıyor oyun. Aras eğer bu videoyu izliyorsan valla oyuna gir. Arkadaşlar bir de size oyunda ismimi gösterebilirim. Durun şurada beni etiketli bana arkadaş gönderebilirsiniz, kabul ederim. Şimdi atabilir. Benim adım bir de, ya da video dışında belki gösteririm. Video dışında diyorum abi. Ben de <laughs> kafa gitti. Arkadaşlar yine kamera donuyor. Mecbur artık kamerayı kapatacağım. Tamam, kamerayı kapattım. Evet, şu anda o şuraya aga bak şöyle bayağı bir oğlum. Hadi Kaptan Amerika. Oo, bir tane de Superman var. Süper Rosetman, sanki Superman. Korkma seni tuş etme.
Şey, oyunların ustası çökerken. Aga. O dur lan, dur lan, şunu at. Şuna. O kum adam. Oğlum bu kum adam. O hadi oğlum nasıl? Nasıl? Ah, kim vuruyor lan? Dur denk getir. Oh tamam, bakın arkadaşlar bir tane Superman denk getirdim. Oo, oğlum o arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Bakın şöyle kalkan yapabiliyorsunuz. <laughs> Hayır hayır. Aa, nasıl? Nasıl? Hayır ölme. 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 Koş. Oh. Dur. Ah, aga, hayır. Öldü. Nasıl? Arkadaşlar bir de Batman oldum. Abi Batman çok iyi ya. Oo, bu da şey Kaptan Amerika gibi şeyini atıyor. Geri gelmedi. Geri gelmedin. Geri gelmedin. Bu ne işe yarıyor? Aa, bu bomba, böyle bomba atıyor. Adam şu herhalde böyle Spiderman gibi. Evet böyle. Bu aa, elektroşok cihazı. Elektroşok. Hayır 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 hayır. Uç. Aa, sen uçamıyor musun Batman? Oğlum sen uçamıyor musun? Şöyle at bir tane. Aga nasıl değmez? Aga nasıl şu ileride? Aa, nasıl ya? Zor yani bu biraz. Oo, şimdi. Hayır. Ula. Bir tane vur. Oh, oo, bayağı bir can götürdü. Mahalle. Mahalle savaşı. Mahalle maçı yani. Oo. Bayağı Özgürlük Kulesi'ne. Özgürlük Kulesi'ne. Oo, Hulk. Hulk oldum. Yeşil Hulk. Ayarlayayım şunu. Ha. Oğlum bu Hulk hızlı mı koşuyor lan şimdi? Bak böyle araba atıyor arkadaşlar. Araba araba. Taksici yok. Oo, bir de zıplıyor biliyor. Oğlum Hulk. Adamsın ha. Öyle araba atıyorsun falan filan ama bize araba atana biz çiçek atarız ama mezarına kardeş. Ne alaka bilmiyorum. Tokat da o normalde. Bize tokat atana biz çiçek atarız ama mezarına kardeş. Bu normal şeydi. Böyleydi. Ama ben bunu. Oğlum bak. Sizin şu kafanızda arkadaşlar bakın. Şu Avengers'ta beni en çok kızdıran o Aga. Aa. Arkadaşlar şimdi ise Deadpool oldum. Can bas can. Oğlum can. Hayır. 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 Ölme. Ölmem. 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 Aga. Hadi. Oh be biraz daha. Hayır. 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 Arkadaşlar bakın şu kılıca basınca. Aa, aga. Bir de arkadaşlar Thor var. Şöyle oy. Çekicini atıp geliyor. Bir de bu uçabiliyor arkadaşlar. Ben şu Özgürlük Kulesi'nde biraz savaşacağım. O bir tane daha Thor. Aa Superman. Rozetman sanki. O bir de şu şey var. Oga. Oğlum ben ne yaptım? <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Ne yiyeceğim, kafayı yedim arkadaşlar. Kafayı. Kafayı yiyeceğim. Belki Türk böyle söylüyor. Kafamı yiyeceğim. Kafa. Kafa kafa. Aga ya oğlum o fake mi gitti şimdi? Oo, birisi ölmüş lan. Arkadaşlar bir de Kara Panter kaldı. O zaman onu da deneyelim. Arkadaşlar artık öbür 3 daha Flash, bir de bir tane daha adam var. 2 tane mi 3 tane mi ne daha var. Onlar da artık 3. bölümde deneriz diyorum ve evet bak şu özelliklerine baktım, bence bu da oy. O bir de bu havada şöyle yapabiliyor. Oy iyi zıplıyor ha. Şunu bir öldüreyim. O video 11 dakika olmuş la. Oğlum, hayır, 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 hayır. Ne yapıyorsun? Oğlum sen, oğlum bu botla. Hayır, hayır. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar o zaman kendinize bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.